Merhaba arkadaşlar, yeni kamera ve yeni açıyla herkese merhaba. Duman Kırmış Kalbine bakacağız. Videoya başlamadan önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şarkının ilk riffini gösteriyorum. Si telindeyiz. Yavaşça gösteriyorum. Si telinde bir sıfır bir hammer on pull off. Sol teli iki, Si teli açık. Sol teli iki bir iki, sonra şuna geldi fa diyez. Yani re teli dört, sol teli iki. Şu iki tel sadece. Sonraki akor da şu. Yani mi majörün sadece şu iki teline basıyor. Re teli iki, sol teli bir. Yavaşça gösteriyorum. Ondan sonra Re teli ikiye basıyor. Riff aynı zaten. Sonra şeye geçelim. Kırmış kan o kısma. Yine şu akor. Şurada sol teli birinci perdeden hafif bir bend yapıyor, yarım bend. Sonra sonra tekrar buna dönüyor. Şimdi şeye bakalım, introdaki soloya bakalım. Bunu yaptıktan sonra burada sıfır iki sol teli bir, sonra sonra yine Burada şey yapıyor. beşe slide yaptı Si telinde. Sonra ya, alt tel sıfır. Zaten şu beşinci perde ile en alt tel oktav ya. En alt tel açık vuruyor. Sonra burada da yine şura aynı. Şu akor var diyor ya, şu şuradaki. Burada birden ikiye slide yaptı. R teli dört. Tamam. Şarkının zaten şey, sözlerin girdiği yerde akustik var. Fa diyez, minör ve şey, mi, mi majör. Şimdi şeyi göstereceğim. Bu verse'ün sonundaki kırmış kalbin diyor ya, orada şimdi böyle bir arpej var. Şimdi şuradan başlıyor. Yine şu akor. Fa diyez minör. Yavaşça gösteriyorum. Ha pardon, ilk e, majörden başlıyor. Mi majörden. Bak. İlk önce sol teli, sonra re teli. Sıra sıra şey arpej. Bunu gördün mü? Bak şu. Tekrar ediyorum yavaşça. Sonra yine buna geldi. İkinci dönüşte arpej şöyle oluyor. Bayağı basit bu. Şöyle bak. Re teli. Re telinden başlıyor. Sol.
Bu kadar. Sonra başa dönüyor. Bu kadar. Ondan sonra işte hani şu coştuğu yere geliyor. Böyle yükseldiği yer. Onun arkasında ikinci gitar phaser'la şunu yapıyor. Bu zaten biraz önceki arpej, arpejlerden bir tanesi, ilki. Bak en alt iki tel açık. Şurada. Şunu bastım. Diğer gitar da yükseliyor işte hafif drive'la. Onu da şey yapın arkadaşlar. Bu yükselme işini. Hani hafif mute'la, hafif şöyle susturarak şeyle, avuç içinizle. Tuşa böyle yavaştan başlayarak yukarı giderek şey olacak yani serte doğru. Hani açarken mute'u da açın yavaş yavaş. Hani ritim şöyle arkadaşlar. Yavaşça gösteriyorum o zaman. Daha yavaş göstermeye çalışacağım. Böyle. Tamam, bunun sonunda da zaten mute'la çalıyor. Aynı akorları mute'la çalıyor. İşte fa diyez, mi majör. Ama zaten bunu power basarsınız. Yani en üst telleri basarsınız. Altları değil.
Sonra C. C majör bu arada bir biraz önceki ritimde. Diğeri de şey La, La majör. Tamam, şimdi şarkının solosuna geldik. O da yine aynı riffle başlıyor şarkının başındaki. Sonra burada ikiden beşe slide, en alt tel boş, yediye slide, en alt tel boş, dokuz, en alt tel boş, on. Bir daha gösteriyorum. Sol teli on üç. Yani şurada yaptığımızın oktavını yap. Sonra R teli on dört, sol teli on birden on üçe slide, on üçten bend. Burada şey yaptı, bendi yaptı ya. Serçe parmağı Si teli on dörtte kalıyor orada, bend de kalıyor. Si teline vuruyor. Sonra bend yukarıdan, yukarıdan aşağı indiriyor. Bak, serçe parmağı Si'de hala. İşaret parmağı da sol on üçte. Şu iki tele birden vuruyor. Baştan çalıyorum soloyu, dikkat. Şurada slide'ı unuttum ama aynen işaret parmağıyla yapınca daha kolay oluyor.
Şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.